Herkese merhaba. Kim daha mutlu, başarılı bir ilişkiye sahip olmak istemez ki? Birçok çiftin bu amaçla bir araya geldiğini, ilişki kurduğunu söylemek hiç de yanlış olmaz. Çünkü insanlar sevmek, sevilmek, karşılıklı doyum yaşamak gibi benzer amaçlarla bir araya gelirler ve ilişki kurma içerisine girerler. Ancak ilişki sürecinde beklentilerin herkes için aynı şekilde karşılandığını söylemek pek de mümkün değildir. Bazı çiftler hep aynı döngünün içinde savrulup mutsuz oluyor. Daha mutlu ve güçlü ilişkilere sahip olan çiftler neler yapıyorlar ve bunu sağlayabilmek, sürdürebilmek için nelere özen gösteriyorlar? İşte bu ve bunun gibi sorunların üzerinde duran, uzun yıllardır çalışmalar yapan Gottman Çift Terapisinin uzmanları John ve Julia Gottman bu bilimsel çalışmalardan elde ettikleri veriler ışığında daha mutlu çiftlerin neler yaptığı, neler yapmadığı konusunda birçok verilere ulaştılar. Elde edilen bulgulardan birine göre daha mutsuz ve başarısız ilişkilere sahip olan çiftler birazdan bahsedeceğim mahşerin dört atlısını eleştiri, savunma, aşağılama ve duvar örmeyi birbirlerine karşı yoğun bir şekilde kullanıyorlar. Bir başka deyişle daha mutlu ve başarılı ilişkilere sahip olan çiftler bu dörtlüden oldukça uzak duruyorlar. Şimdi mutsuz ve başarısız ilişkilerin oluşmasına sebep olan bu mahşerin dört atlısının her birini teker teker inceleyelim. Eleştiri, karaktere ve kişiliğe yönelik olumsuz ifadelerdir. Çiftler arasında şikayetlerin olması kaçınılmazdır. Ancak eleştiri ve şikayet sıklıkla birbirine karıştırılan kavramlardır. Eleştiri, sen eksiksin, senin negatif yanların var, sen sorunlusun mesajı verir. Ayrıca eleştiren kişi sıklıkla sen dilini kullandığı için karşı taraf kendisini oldukça suçlanmış hisseder. Bu da diğer tarafın savunmaya geçmesine ve çatışmanın daha fazla alevlenmesine sebep olur. Örneğin sen böylesin, beni anlamıyorsun gibi yaklaşımlar sorunu çözmekten çok sorunun daha çok daha fazla büyümesine sebep olur. Eleştiri yapmak yerine yumuşak bir başlangıç yapmakta fayda vardır. İlişkide bir problemle ilgili konuşurken partnerinize sen dili yerine ben dilini kullanarak ifadeler kullanmanız gerekiyor. Sen dilinin suçlayıcı bir dil olduğunu demiştik. Ben dili ise daha empatik bir yaklaşımdır. Karşı tarafın sizinle empati kurmasını, sizi anlamasını sağlar. Aynı zamanda sizin de onu anladığını düşündürür. Örneğin beni anlamıyorsun yerine anlaşılmadığımı hissediyorum demek. Benimle ilgilenmiyorsun, ilgisizsin demek karşı tarafı direkt eleştirmektir.
Ancak bunun yerine seninle zaman geçirmeye ihtiyacım var. Seninle zaman geçirmek, daha fazla bir arada olmak bana iyi geliyor demekse daha yapıcıdır. Özetle mutlu ilişkide sen diliyle eleştiride bulunmak yerine ben dili ve kendi duygularımızı ifade ederek yaklaşmak daha yapıcıdır. Eleştiride bulunduğumuz zaman kişi otomatik olarak saldırıya uğramış hisseder kendini ve savunmaya geçer. Bu da çatışmanın daha fazla alevlenmesine sebep olur. Mahşerin dört atlısından bir diğeri de savunma halinde olmaktır. Demin de söz ettiğim gibi çiftlerden biri eleştiride bulunduğu zaman diğeri de karşı taraftan savunmaya geçebilir. Savunma esnasında kişinin yaklaşımı sorun bende değil sende şeklindedir. Bu da bir çeşit suçlama hali olduğu için, yani sorun bende değil sende mesajı içerdiği için sorunu çözmek yerine sorunun daha çok alevlenerek sürmesine sebep olur. Örneğin asıl bu senin hatan, sen bunu çok daha fazla yapıyorsun gibi ifadeler karşı tarafı savunmaya geçirir ve suçluluk hissetmesine sebep olur. Savunma halinin panzehri ise sorumluluk almaktır. Mutlu bir ilişkide olması gereken savunmaya geçmek yerine çatışma anında sorunun bir kısmını kabul etmek ve sorumluluğu üstlenmektir. İlişkiyi olumsuz etkileyen bir diğer faktör de çiftler arasındaki birbirini aşağılamadır. Aşağılama ilişkilerde olmaması gereken en önemli davranış biçimlerinden birisidir. Eşlerden birisinin kendini diğerinden üstün görmesi ve karşısındakini küçümsemesidir. Aşağılama ifadeleri içerisinde tiksinme de yer aldığı için sorunları çözmek oldukça zor olacaktır ve hatta ilişkinin bitmesine de yol açabilir. Örneğin çok beceriksizsin, bu yaptığın tam bir aptallık gibi kişiliğe yönelik suçlamalar aşağılama içerir. Mutlu bir ilişkide tam tersi aşağılama yerine saygı göstermek çok önemlidir. Eğer ilişkinizi düzeltmek, daha iyi bir hale getirmek istiyorsanız bu kullandığınız dili değiştirmeli, daha takdir edici ve saygı duyan ifadeleri yerine koymalısınız. Duvar örme, mahşerin diğer üç atlısına göre daha tehlikesiz görünse de aslında ilişkiye en çok zarar veren davranışlardan bir tanesidir. Duvar örme, tartışma esnasında ve sonrasında çiftlerden birinin e, fiziksel ve ruhsal olarak konuşmayı ve iletişimi kesmesi halidir. Bu davranış biçimi de karşı tarafa direkt olarak sen değersizsin mesajı verdiği için de oldukça tehlikelidir. Örneğin küsmek ya da suskun kalmak bir duvar örme davranışıdır. Daha kaliteli ve mutlu bir ilişki yaşamak için bunun tam tersi tartışmanın alevi söndükten sonra iletişimi koparmak yerine iletişime geçmek, konuşmak ve bir e, problemi çözmeye yönelik adım atmak gerekiyor. Duvar örmede konuşmayı kestirip atmak, tavır koymak gibi davranışlar gözlemlenir. Bu yaklaşımlar da karşı tarafın değer görmediği ve önemsenmediği mesajını almasına ve günlerce de birbiriyle küs kalmalarına sebep olur. Duvar örme genellikle erkeklerin sıklıkla kullandığı bir yöntemdir. Tehlikesiz görünse de ilişkinin bağını koparan en tehlikeli davranış biçimidir. İnsanlar köprü kuracakları yerde duvar ördükleri için yalnız kalırlar diye bir söz vardır. İşte duvar örmenin panzehri de tartışmanın alevi söndükten sonraki süreçte iletişime geçmek, tartışmaya sebep olan sorunla ilgili konuşmaktır, sessiz kalmak değil. Evet, mahşerin dört atlısından yani ilişkileri bozan en temel dört etkenden söz ettik. Özetle daha mutlu ve başarılı ilişkilere sahip olmak mümkün. Bunu gerçekleştirebilmenin yollarından biri ise mümkün olduğunca mahşerin dört atlısından uzak durmak ve yerine panzehirlerini koyabilmekten geçiyor. Ne kadar iyi niyetli olursak olalım, ne söylediğimiz değil, nasıl söylediğimiz önemlidir. Hangi niyetle davrandığımız değil, davranışımızın karşı tarafa nasıl bir mesaj ilettiği önemlidir. Karşımızdaki kişi mesajı yanlış aldığı anda mahşerin dört atlısı yola çıkmış demektir. Eleştiri savunmayı çağıracak, kısa bir süre sonra gelen küçümseyici bir yorum da duvar örmeyi duygusal olarak uzaklaşmaya sebep olacaktır. İlk iki atlıya dikkat edin. Bunlar neydi? Eleştirel bir dil kullanmak ve savunmaya geçmek. Bunları uzak tutabilirseniz diğerlerini de daha kolay bir şekilde yönetebilirsiniz. Böylece liderliği ele alın, mahşerin bu belalı dört atlısını iletişiminizden ve ilişkinizden uzak tutun.